Yatırım Bülteni'nden herkese günaydın. Yeni güne başlarken haftanın odağında elbette bir tarafta Japonya Merkez Bankası'nın kararı, bir diğer tarafta ise Fed'in kararı yatırımcıların odağına yerleşmiş bulunmakta. Evet, bugün piyasalardaki fiyatlamada öne çıkanlar ise özellikle hisse senetleri endeksleri yükselirken ABD endekslerinde yarınki Fed, kritik Fed kararı ve enflasyon verisi öncesinde hafif bir yükseliş öne çıkmıştı ki dün S&P 500 Apple'daki kayba rağmen pazartesi gününü 0.3 yükselişle tamamlamıştı. Vadeliler ise bu sabah negatif bir seyre işaret ediyor. Bloomberg dolar endeksini takip ediyoruz. Yatay bir seyir sürüyor orada da sabah saatleri itibariyle. Diyelim ABD tahvil getirilerinde ise 3 işlem gününü kapsayan yükseliş bu sabah son buluyor. Tüm bu detayları konuşmaya devam edeceğiz. Elbette içeride ise Borsa İstanbul dün yine günü düşüşte tamamladı. Önemli başlıklar var Borsa İstanbul'a dair diyelim ve hemen öne çıkan gündem başlıklarına başlayalım. Evet, ilk olarak Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından borsaya dair dün önemli açıklamalar geldi. Borsa işlem vergisi açıklamasında borsa işlem vergisine ilişkin açıklamalarda bulunurken borsada kazançtan vergi alınmayacağını söyleyen Yılmaz, sadece 10 binlerde 1-2 olur mu? Bunun tartışması var. İşlem ücreti olarak diye konuştu ve Yılmaz kripto para işlemlerinde daha yüksek bir oranı işaret etti bu oranlar içerisinde. Verginin amacının gelir olmadığını söyledi. Çok sık giriş çıkışlarla borsada istikrar yeterince oluşmuyor. Bizim amacımız ise uzun vadeli yatırımcı kazanmak şeklinde bir açıklama yaptı. Önemli bir açıklamaydı bugünün fiyatlaması özelinde. Christine Lagarde tarafından yapılan bir açıklama vardı. Faizler doğrusal düşüş yolunda değil. Önemli bir açıklama. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde Bankası'nın temkinli adımlar atacağını belirterek Haziran ayındaki faiz indirimini hızlı bir şekilde yenilerinin takip etmeyeceği sinyalini verirken Lagarde Haziran kararı için ise uygun kararı verdik. Ancak bu faizlerin doğrusal bir düşüş yolunda olduğu anlamına gelmiyor dedi ki önemli bir açıklama olduğunu söyleyebiliriz ECB adına. ABD yatırımcıları ise hisse sarsıntısına hazırlanıyor. Bir tarafta daha olumlu bakışın aksine daha pesimist yaklaşımlarında ağırlıklı olduğunu takip ediyoruz ki özellikle yatırımcılar bu hafta Fed kararına odaklanmış bulunmakta. Hem enflasyon verisi hem de faiz seyrine yönelik özellikle noktasal grafik öne çıkıyor. Çünkü Fed üyelerinin ekonomik projeksiyonlarını yorumlayacağız ki detaylar orada daha net bir resmi ortaya çıkaracak. Bir ya da iki faiz indirimine yönelik fiyatlama sürmeye devam ediyor. Elon Musk tarafından ise Apple cihazlarını yasaklama planı geldi ki önemli aslında Apple adına Dünkü düşüşlerin de ana maddesi oluşturmaya devam ediyor. ChatGPT'nin üreticisi OpenAI ile işbirliğinin aralarında bulunduğu bir dizi yapay zeka özelliğini Apple Intelligence başlığı altında duyurmuş oldu. Son olarak ise petrol fiyatlarını yakından takip ediyoruz. Arz cephesi etkili olurken bir tarafta OPEC artı kararını yansımaları derken jeopolitik gelişmeler ve büyümeye yönelik mesajlar petrolde Mart ayından bu yana en büyük kazancı getirmiş oldu. Peki yatırımcılar bugün hangi verileri takip edecekler? Nelere dikkat etmeliler? Şimdi sırada veri takvimi.
Dijital Kaleniz NGN sunar.
Evet, bugünün özelinde hangi verileri takip edeceğiz? İçeride ciro endeksleri verisi Nisan ayına ilişkin veri saat 10'da gelecek. Aynı saat diliminde ise hane halkı tüketim harcaması Ocak ayına ilişkin veriyi karşılayacağız ve OPEC aylık rapor petrol fiyatları açısından ise önem arz ediyor. Saat 14'te gelecek. 15.55'te ise kırmızı kitap takip edilecek ve 23.30'da haftalık ham petrol stoklarını karşılayacağız. Yine bugün petrol fiyatları adına önemli bir gün olacağını söyleyelim. İçeride yurt içinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise saat 16'da CHP lideri Özgür Özel'i ziyaret edecek ve buradan aslında çıkarımlar izlenecek. Hazine 4 yıl vadeli TLREF ve aynı vadede sabit kuponlu devlet tahvillerinin ihalesini düzenleyecek. Bunun yanı sıra ECB yetkililerinden gelecek olan açıklamalar Euro dolar paritesi açısından önem arz ediyor. ECB üyelerinden Villeroy'un saat 10.10'da gerçekleştireceği açıklamalar ve Philip Lane'in ise 14.05'teki konuşmalarını takip edeceğiz.
Dijital Kaleniz NGN sundu.
Evet, açık piyasalara gidiyoruz ve şimdi bahsediyoruz.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Dubai temsilcimiz Ersoy Kazancı ile birlikte devam ediyoruz. Ersoy, hoş geldin. Evet, Asya piyasalarında karışık bir seyir var. Peki alt maddeleri neler oluşturuyor?
Pelin merhaba. Evet, demin sen de önemli konulardan bahsediyordun. Öncelikle FED kararı ve Japonya Merkez Bankası kararı var bu hafta. Dün S&P 500 yeni rekor kırdı ama Amerikan aksarı Asya'ya yansımamış durumda. Vadeliler şu anda eksi. Japonya ve Güney Kore çok hafif artı ama diğer borsalarda eksiler fazla. Özellikle Çin ve Hong Kong'un eksileri dikkat çekici. Dün kapalıydı bu borsalar, hatırlatayım. Zayıf Gayrimenkul sektöründeki gelişme ve belirsiz büyüme görünümü borsalardaki temel satış sebebi, bir de tabii Fed'i beklerken biraz temkinli bekleyiş var diyebilirim. Apple'ın Apple Intelligence ürününü tanıtması tabii önemli bir karar. Elon Musk'ın tweet'i, işte bu güvenlik zaafları sebebiyle Apple araçlarını yasaklayabilirim tweet'i özellikle tekrar yapay zekaya dikkati çekmiş durumda. Petrol tarafında ise dün bir sert yükseliş oldu. Herhangi bir haber akışı yoktu. %2,5'luk yükseldi. Bugün yatay hafif eksi. Bugün OPEC'in aylık görünüm raporu gelecek. Yarın da Uluslararası Enerji Ajansı'nın, o biraz petrol piyasası ile ilgili bize fikir verecektir. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'in Orta Doğu ziyareti başladı. 7 Ekim'den bu yana 8. kez Orta Doğu'ya geliyor. Bu sefer Mısır'dan başladı. Bu arada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de İsrail-Hamas konusunda yeni bir ateşkes planını onayladı ama uygulanacak mı? Tabii burada belirsizlik devam ediyor. Mısır enflasyonu son 1,5 senenin en düşüğünde. Son olarak da yapay zeka demişken Birleşik Arap Emirlikleri Yapay Zekadan sorumlu Devlet Bakanı Bloomberg International'a konuk oldu bugün. Onun açıklaması vardı. Birleşik Arap Emirlikleri'ni yapay zekada global merkez yapmak istiyoruz diye. Evet, son başlıklar böyle Pelin.
Ersoy, çok teşekkür ediyorum detaylar için, aktardıkların için diyoruz ve aslında piyasaları noktalıyoruz efendim.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.
Ve şimdi sırada araştırma masası var.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Ve araştırma masasıyla devam ediyoruz. Burcu Kıratlı ile birlikteyiz. Burcu hoş geldin, günaydın.
Günaydın Pelin.
Evet Burcu, bugünün özelinde hangi başlıkları grafiklerine taşıdın diyeyim ve söz sana vereyim.
İki tane başlığım var. Bir tanesi küreselden, bir tanesi yurt içi. Tabii işlemesek olmaz. Apple ve Microsoft'un işbirliği, entegrasyonu diyelim biz buna. OpenAI ile Apple yeni bir işbirliği üzerine çalışıyorlar ve ChatGPT Apple cihazlarına entegre edilecek ve buna Apple Intelligence adı veriliyor. Bu Tim Cook iPhone üreticisinin bir sonraki büyük adımı olarak bunu böyle büyük büyük harflerle aslında yazıyor. Bu geliştirici konferansında aslında bir teknoloji konferansına tanıtıldı bu ürün. Yapay zekanın gücünü kullanarak kullandığımız o Siri asistanını daha akıllı hale getirecek ve daha kişiselleştirilmiş özellikler sunacak. Bunu yaparken de tabii ki ilk önce kullanıcıdan izin alacağını ve sadece kullanıcıya özel olacağını söylüyor. Çünkü biliyorsun hani ChatGPT söylediğim zaman biraz daha böyle daha kişiselleştirilmemiş ya da böyle ortak havuz gibi algılanıyor ama bu daha böyle kişiselleştirilmiş, kendine özgü, Apple'a özgü bir Generative AI'da yeni bir ürün. Yakından takip edildi. Bunun yanında tabii bu neyin kapısını açmış oldu? Alphabet, işte Microsoft, Amazon, Meta gibi rakipler de yapay zeka ürünlerini hem keşfetmeye hem geliştirmeye hem tekrar başka işbirlikleri olur mu ve OpenAI gibi girişimlerle rekabet edip ortaklıklar gelir mi yarattı bundan sonra. Şimdi toplantının önemli noktaları vardı. Bir tanesi Sam Altman Cook'la beraber şeye çıkmadı, tanıtıma çıkmadı. Bunu bir kere soru işareti olarak aldı bu konferansı dinleyenler. Ama Tim Cook kendisini tanıtması belki bir soru işareti bıraktı kafalarda. Bir de dün Elon Musk'ın attığı tweet, işte bunu kullanan iPhone kullanıcıları, çalışanlarını işte güvenlik gerekçesiyle şirketi almayacağını getirdi. Biliyorsun işte Musk'la yine Sam Altman'ın gergin bir geçmişi olduğundan dolayı bu iş başka bir noktaya taşınabilir mi diye gözüküyor. Ama hisse senetlerinin tepkisine bakacak olursak Apple'ın %1.9 düştü. Buradaki ortaklık aslında biraz daha Microsoft tarafına yarayıp Apple kullanıcılarını, Apple hissesi olanlarını tam, tam tatmin etmedi. Çünkü bir kere Generative AI'yı bünyelerine dahil edeceğini ama bundan sonrasında nasıl yol alacağını ve bu entegrasyonun tam olarak nasıl yapılacağının anlaşılmadığını ben biraz da düşünüyorum. Bir de işte kişiselleştirilmiş ürünler dedi, işte emojiler, işte Vision Pro'da kullanımı, görüntülü aramalar, bunlar zaten Apple'da var olan ve bildiğimiz özellikler. Şunu tam yapay zekayla nasıl daha ileri boyuta götürüleceğini anlaşılmaması da bir etken olarak karşımıza çıkıyor diyeyim. Diğer grafiğime geçeyim.
Diğer grafikte de o halde yönetmenimizden rica edeyim. İçeride Borsa İstanbul yatırımcısının gülmeyen yüzü mü diyeyim sana? <laughs> Hızlı bu. Şimdi yıla öyle güzel keyifli başladı ki işte halka arzlarla birlikte yatırımcıyı bu tarafa çekti. Sonra gelen haber akışları ile birlikte 10.000 puanın altına sarkması dün kritikti. Sarktı. Kapanış nereden oldu? Kan kaybı sürüyor demişsin. Bakalım burada yüzler gülecek mi bu saatten sonra?
50 günlük ortalama pembeyle gösterdiğim, yeşille gösterdiğim 100 günlük ortalama, 200 günlük ortalama biraz daha aşağılarda, onu koymadım. Aşağıda da RSI göstergesi var. 50 günlük ortalamadayız zaten. 100 günlük ortalama buranın kırılması halinde endeksin gidebileceği seviye. RSI göstergesi bu teknik analizi kullananların çok sık baktığı bir göstergedir. RSI göstergesinin diplere yaklaşıyor olması burada iyi haber olarak nitelendirebileceğimiz bir durum. Çünkü şöyle fark edelim hemen çok uzaklara gitmeden, RSI göstergesi diplere geldiğinde endeks yükselişe geçmiş. RSI göstergesi diplere geldiğinde endeks yukarı doğru tepki vermiş. RSI göstergesi dibe geldiğinde tekrar tepki gelmiş. Bunu anlamaya çalışmak şu yüzden önemli. Çünkü biz temelde şu anda aslında biraz da bu işlem vergisi konularıyla buraya geldik. Ve bunun haricinde yeni para girişi olmadığından ve aslında satış da olduğundan BOFA tarafından İşlemler yani endeksler bayağı destek seviyelerine kadar gelmiş durumda görüyoruz şu anda 50 günlük ortalamaya. İyi haber şu, dün vardı hacim çok düşüyor. İyi haber şu, artık göstergeler aşırı satım bölgesine geçiyor. Bunlar teknik anlamda olumlu haneye yazabileceğimiz durumlar. Temel anlamda hikayenin hala belirsiz olması. İşte dün Cevdet Yılmaz da açıkladı 10 binde 1, 10 binde 2 konuşuluyor diye. Ama şunu söylemek istiyorum Pelin, borsada şu an Borsa İstanbul'daki müşterilerin ortalama komisyon oranı 10 binde 3,5-4 seviyesinde. Komisyon oranının böyle olduğu bir ortamda 10 binde 2 gibi bir durum işlemcilere, yatırım yapanlara, katılımcılara yüksek geliyor. Ve dolayısıyla bu piyasada aslında biraz da likiditenin çekilmesine, hacmin daralmasına, işte yatırımcıların kaçmasına sebep olan durum olarak karşımıza çıkıyor. Belki de durum netleşse bir buradan da artık tepkisi olabilir ama hala belirsizliğin koruması da Borsa İstanbul üzerinde baskı yaratıyor.
Bakalım yani gelişmeleri yakından takip edeceğiz, yansımalarını da aktaracağız efendim. Araştırma masasını noktalıyoruz.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Evet, içeriği konuşmaya devam edeceğiz. Doktor Altuğ Özaslan bizlerle birlikte. Altuğ, hoş geldin.
Günaydın Pelin, iyi yayınlar.
Altuğ, borsada kan kaybı sürüyor dedi Burcu Kıratlı. Ben de o başlığı sana devredeyim. Ya hakikaten şimdi yani borsa işlemleri üzerinden şu anda tartışmalar sürüyor vergi konusunda. Dolayısıyla buradaki görüşünü merak ediyorum. Kan kaybı sürüyor. Ne dersin?
Ya esasında belki şunu söyleyerek başlamak lazım. İşte geçen sene Haziran'da yeni ekonomi yönetimi göreve geldiğinden beri bütün konularla ve yaşanan sorunlarla gerçekten çok ciddi bir şekilde proaktif olarak iletişim kurarak mücadele etti ve bu sorunların birçoğunun büyümemesini ya da herhangi bir etkisi olmasının önüne geçerek bunları çok iyi yönetti. Yani bu yönetişim çok iyi yapıldı. Bu konu dahilinde 10 gündür neden proaktif olunmadığı, net bir şeyin açıklanmadığını ben gerçekten merak ediyorum. Bir kere bu konunun bu kadar başıboş bırakılıp piyasanın bu kadar düşecek hale gelmesi ve içerideki özellikle bireysel yatırımcının ciddi bir şekilde zarar altında kalmasına neden müsaade edildiği konusu bence en azından şahsi olarak bakış açımda çok üzücü bir durum. Diğer taraftan bakarsak belki burada yani sermaye gelirinden bir gelir vergisi stopajı alınması, işlem vergisi, bunlar orta ve uzun vadeli. Türkiye'de piyasanın etkinliği arttığında, likiditesi arttığında, yabancı yatırımcı vesaire geldi, belli şeyler oturduğunda olması gereken şeyler. Bunu bir kenara koyuyorum. Ama hani zamanlama her şeydir diye bir söz var ya, bugün bu zamanlama kesinlikle doğru bir zamanlama değil. Şimdi bu piyasanın Temelinde bir sürü şeyde bozulma var. Yani bir tektonik hareket yaratılmış gibi. Ve bu bozulmalarla beraber yani bugünkü bu bozulmaların sebepleri var. İki tane sebep var. Birincisi bir önceki dönemdeki ekonomi yönetimi itibariyle ve ekonomi politikası itibariyle Türkiye'den yabancı yatırımcı gitti ve bambaşka bir piyasaya döndük. İkincisi de regülatör kurum ya da regülatör kurumların hepsinin piyasada etkin olmaması sebebiyle yabancıdan çıkan boşluğu manipülatif işlemlerin doldurmasıyla gerçekleşti. Üzerine halka arzlar geldi ve biz bambaşka bir piyasa yaşadık esasında. Ben hep Covid'i burada milat alıyorum. Milattan önce, milattan sonra. Şimdi buradaki problemlerin doğuş sebepleri ve problemlerin sürme sebepleri belliyken bunu sadece dün Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıklaması üzerine söylüyorum bunu. Bunu sadece işte kısa vadeli hareketler çok volatilite yaratıyor diye bunu düzeltmek amacıyla bir işlem vergisi getirerek çözmek bence oksimoron bir durum oluşturuyor. Çünkü bu zaten mevcut problemlerde içeride az olan likiditeyi, düşük olan taşıma gün sayısını, düşük hacmi yükseltecek bir şey ya da düzeltecek bir şey değil. Tam tersi bunları negatif olarak daha da tetikleyip içerideki problemleri de artıracak bir şey. Aynı zamanda kısa vadeli işlem yapan insanlar, yani günlük işlemciler, işte daha kısa vadeli işlemciler, HFT fonlar vesaire, bunlar piyasadaki gün içi likiditeyi arttıran uzun vadeli yatırımcının alım ve satımlarına da diğer karşı taraftan likidite sağlayanlar. Şimdi sen bu tarafa işlem vergisi getirdiğindeki bu vergi yüksek olursa konuşulan gibi işte 10 binde bir deniliyor, 2 deniliyor. Neyse yani bir aracı kuruma bir tane de kamuya gibi.
Hı hı.
O zaman içerideki uzun vadeli yatırımcının ihtiyacı olan likiditeyi de yabancı gelmeden sen buradan çekiyor olacaksın. Yani biz zaten etkin bir piyasa değiliz ki, zaten dünyada etkin bir piyasa yok yani o çok ayrı bir konu ama hani biz etkin değilin değiliz ve bu içeriği daha çok bozacak bir şey. Bu yüzden ben bunu çok yanlış görüyorum.
Hı.
İçeride bireysel yatırımcıyı Borsa İstanbul'dan soğutup onları dolarize, yani dolarizasyona itmekten başka hiçbir işe yaramaz. Ben sana söyleyeyim, biraz TL mevduata, biraz dolarizasyona giderler.
O zaman hiçbir şekilde bir vergilendirme olmaması mı gerekiyor burada?
Burada kaçırırlar. Bugün bu şartlar altında kesinlikle hayır. Yarın bizi bu şartlara getiren şeyler düzelir.
Hmm.
Yani yabancı yatırımcı gelir, taşıma süresi artar, long only fonlar gelir ki bunun için yapman gereken işte makroekonomideki beklenen sonuçların gerçekleşmesi, belli reformların atılması. İkincisi de regülatör kurumun artık gerçekten görevini yapar hale gelmesi ve bu piyasanın manipülasyonla fiyatlanan ve yönetilen, yönlendirilen bir piyasadan gerçek anlamda daha temel dinamiklerle, daha regüle bir şekilde fiyatların gerçekleştiği bir piyasa haline geldiği bir hale getirirsin. Yani regülatör kurumlar çalışır. Buradaki kanunlar da yeniden yazılır bugünkü şartlarına göre. O zaman bunları yapalım. Zaten orta ve uzun vadeli olması gerek. Bunda hiçbir problem yok. Ama zamanla her şey, bugün bu piyasayı çok bozarsın. Bir sürü insanı küstürürsün ve bu insanlar geri gelmez buraya.
Tekrar dolarizasyon riskini beraberinde getirebilir diyorsun.
Yani kısmi olarak, kesinlikle kısmi olarak
Peki. Hı hı.
Peki Altuğ, şimdi hacimden, özellikle yüksek hacim, biraz böyle beyin fırtınası da yapmak istiyorum. Yüksek hacimden alınan bu işlem vergisi, yani yüksek vergi oranı yurt dışındaki kurumsalları da bu oranda etkiler mi? Çünkü yabancı girişini konuşuyoruz. Günlük trade işlemini etkileyecektir mutlaka zaten ama yurt dışındaki kurumsalları nasıl görüyorsun?
Ya şimdi hep oran konuşuldu 10 gündür bu konu gündem olduğundan beri. Hani bu içerideki yatırımcıya mı sadece olacak, hem içerideki hem dışarıdaki ne mi olacak? Bunlarla alakalı hiçbir bilgi de yok. Hani biz biliyorsun kayırmacılığı çok seven bir ülkeyiz. O yüzden sadece yerliye yapalım, yabancıya yapmayalım gibi bir şey de söz konusu olur. Bu daha da büyük yanlış olur bu arada. Ama her ne şart altında olursa olsun bu işlemin gelmesi iki tarafta, yani yerliyi de yabancıyı da en azından işlem yapma konusunda elini daha korkak alıştırır. Zaten bir sürü küçük hissede, yani küçük hisse demeyeyim, hisse piyasa değeri düşük hisselerde, piyasa değeri düşük hisselerde tahtalarda çok boşluk var. Yani alım satım spreadleri geniş vesaire. Zaten bu taraf sorunlu. Burada HFT fonlar da işlem yapmayacaksa, algoritmalar da likidite sağlamayacaksa çift yönlü, scalp trader, day trader, swing trader bunlar da işlem yapma konusundaki hacimlerini azaltacaksa zaten yani burası keşmekeş bir yer olur. Çok ciddi volatilite olur. Aynı zamanda burada en büyük zararı bireysel yatırımcı ile beraber aracı kurumlar görür. Yani yanlış bilmiyorsam 50 civarında aracı kurum var. Bu inat edilecekse, ki Türkiye'de şunu unutmamak gerekiyor. Bir şey geldiğinde kalıcı oluyor ve zaman içerisinde artıyor. Yani bugün böyle bir şey gelir, 10 binde bir dersin, 2 sene sonra 10 binde 3'e çıkar bu. Şimdi biz böyle bir ülkeyiz, yani bunu biliyoruz, birbirimizi kandırmamak gerekiyor. Yani o zaman burada aracı kurum sektöründe de çok ciddi bir şekilde sektörden çıkmak isteyenler, konsolidasyonlar falan olacak. Yani bizler yatırımcı olarak itiraz ediyoruz ama gerçekten aracı kurumların çok daha fazla itiraz edip sesini çıkarması gerekiyor bugün. Yani Avrupa'da bunun örnekleri var. Bugün sabah bir arkadaşım sosyal medyada paylaşmış. Yani ondan alıntılayarak söyleyeyim.
Evet.
Yani Fransa'da işte Portekiz'de, İspanya'da var diyor. Onlar da işte binde 3, binde 2, binde 1 ama piyasa değeri belli bir rakamın üzerindeki şirketlere için yapılan belli bir rakamın üzerindeki işlemlere. Yani sen bugün 1 milyar piyasa değeri olan bir şirkette 150 bin lira işlem yapan bir bireysel yatırımcıyı bu şekilde cezalandırırsan olmaz. Ama de ki 500 milyon dolar karşılığı ne bileyim işte yani 16-17 milyar TL ve 1 milyonun üzerindeki işlemler için ya da 5 milyonun üzerindeki işlem ticketları için de belki daha bir regüle edici hale gelir. Ama yine söylüyorum, bu bile bugün için erken. Yani bu piyasayı çok ciddi bir şekilde bozarlar. Altına da dinamit koyarlar. Ben hani bugün baştan söyleyeyim bunu ve bunu sonuçları da düzeltemezler bu arada. Yani biz bireysel yatırımcı buraya gelsin, sermaye piyasalarımız genişlesin, şirketlerimiz fonlara kaynak ihtiyaçlarını kredi dışında alternatif olarak erişebilsin diye bir borsa kurmaya, yapmaya çalışıyoruz. Yabancı yatırımcı çekmeye çalışıyoruz belli şeylerle ve bugün bunu bozuyoruz. Yani ben bu konuda gerçekten ekonomi yönetiminde bu fikirler nereden çıkıyorsa ve nerede konuşuluyorsa sermaye piyasalarından kesinlikle Doğru bir danışmanlık ve fikir alınmadığını düşünüyorum. Ve burada da sermaye piyasasındaki aktörlere, aracı kurumlara, buradaki yöneticilere bence çok büyük iş düşüyor. Çünkü bu piyasayı onlar koruyacak bu şekilde koruyacaksa.
Yani ikna etmek, ekonomi yönetimini bu anlamda mantıklı çözümler sunabilmek çok daha etkili olacak diyorsun. Şimdi peki aslında bunu konuşurken bu haftanın özelinde çok da yoğun da bir hafta ama sürem de kalmadı ama riskli gündem de var. Yani FED faiz kararı var. Bir tarafta Avrupa'da aşırı san yükseliş, euro dolar paritesi lehimize işlemiyor derken aslında EM para birimleri açısından da riskli bir hafta olabilir mi? Altuğ, yatırımcılar nasıl bir haftaya hazırlanmalı? Nasıl görüyorsun şu an TL enstrümanları oynaklığı açısından haftayı?
Çok hızlı bir özet yapayım o zaman makrodan bu tarafa doğru gelirken.
Evet, lütfen.
Çetrefilli bir süreç bekliyor bizi. Yani Fed'in herhalde Eylül ayında da faiz indirimi neredeyse son gelen veriler itibariyle raftan kalktı gibi. Bu haftaki toplantıda dot plot falan izlenir ama Eylül'de de olmayacak gibi görünüyor. Ben hep iki tane bekliyordum ama iki tane olmama ihtimali artık %51 diyeyim. Yani bir tane olacaksa olacaktır. Borç tarafında zaten işte Meksika pezosu, Japon yeni tarafındaki carry'lerin unwind'ini görüyoruz. Orada tahvil alımı azalacak ama ne kadar azalacak? Yani 6 trilyon yenden fazla az, çok fazla olursa ki yendeki hareketler var. Ama öyle ya da böyle yen carry trade'ler bir şekilde bozulmaya başlanacak. Bunun piyasalara etkisi olacak. İç tarafı da bize baktığımızda Avrupa Birliği'nde zaten işte seçim itibariyle parlamento seçiminde yaşananlar aşikar. Burada bir şekilde sağ tarafta güçlenme var. Bu Türkiye-AB ilişkileri açısından da negatif. Bunlar risk barındırıyor. Ama ve lakin hep söylüyorum. Biz seneler sonra yeni bir hikaye yazıyoruz. Bu hikayeyi şu ana kadar doğru anlattık.
Doğru.
Anlatımımızın karşılığındaki beklentilerimiz gerçekleşirse bütün dışarıdaki hikayelere karşın biz flow çekeriz. Bunun da ispatı Türkiye'de yerel seçimden sonra carry trade de olsa, öyle de olsa, şöyle de olsa, böyle de olsa 60-65 milyar bir carry trade geldi. Yani Türkiye'de faizi, sadece faizi gören yabancı yatırımcı yemin ediyorum yüzük görmüş Gollum gibi geldi.
<laughs> Doğru.
Yani öyle heyecanlandı.
Evet.
İçeriye para geldi. Biz doğru adımları atarsak buraya gelmeye devam edecek. Çünkü biz bambaşka bir hikaye yazıyoruz. Bu yüzden de benim bu konuda çok fazla bir endişem yok.
Altuğ, seninle şöyle uzun uzun aslında konuşacağım o kadar maddeler var ki bir gün yatırım kulübünde de beraber değerlendiririz onu.
İnşallah.
Süremizin olduğu noktada. Hakikaten çünkü çok fazla konuda birikti. Yabancıyı şöyle ayrı bir başlıkta, içerideki yerli yatırımcı fırsatları ve riskleri ayrı bir başlıkta toparlayacağız. Güzel bir gün diliyorum. Katıldığın için de teşekkürler. Evet, kısa bir araya gidiyoruz.
Yatırım bülteninde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Borsa açılış beklentisini karşılıyoruz ve hemen Info Yatırım'dan İsmail Güner'le konuşuyoruz. İsmail, hoş geldin, günaydın. Evet, vadeli taraf negatif açılışa işaret ediyor. Borsa açılış beklentisini ne oluşturuyor?
Evet, günaydın Pelin. Piyasalarda aslında genel olarak baktığımızda bizim yurt içi tarafında risk iştahının uzun zamandır düşük olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak Borsa İstanbul tarafında 3 haftadır aşağı yönlü bir seyir görüyoruz. Bugün için veri açısından aslında çok da böyle güçlü bir veri akışı yok. Daha çok içeride perakende satışlar verisi açıklanacak. Yurt dışında ise daha çok yarınki FED toplantısı ve yine Amerika'daki açıklanacak olan enflasyon verisi biraz daha ön plana çıkıyor. Küresel piyasalarda şu an için baktığımızda risk iştahının yüksek olduğunu görüyoruz. Özellikle de Amerika tarafında Nasdaq ve S&P tarafında borsalarda yukarı yönlü yükselişler devam ediyor. Avrupa tarafında da aynı şekilde güçlü bir borsa görüyoruz. Hem Almanya tarafında hem İngiltere tarafında. Ama asıl piyasanın gündemi yarınki FED faiz kararı olacak. Burada herhangi bir değişiklik olması beklenmiyor. Aynı gün aslında enflasyon verisi de gelecek. Oldukça önemli aynı güne denk gelmiş olması. Şu an için enflasyon Amerika tarafında oldukça dirençli bir görünüm sergiliyor. Diğer taraftan tarım dışı istihdam verisi geçtiğimiz hafta oldukça yüksek gelmişti. Bunlar da tabii ki doğal olarak Fed'in faiz indirim beklentilerini daha ileri bir tarihe taşıyor. Şu an için Aralık ayında bir faiz indirim beklentisi biraz daha ağırlık kazanmış durumda. Bununla beraber dolar endeksi 105 seviyesine kadar yükseldi. Yine 10 yıllık tahvillerde de 4,45 seviyesine doğru yukarı yönlü bir eğilim görüyoruz. Şu an için yurt dışı piyasalar söylediğimiz gibi daha çok yarınki ABD verilerine odaklanmış durumda. Bizde de yaklaşık olarak bir önce söylemiştim. 3 haftadır Borsa İstanbul'da satış ağırlıklı seyir devam ediyor. Son günlerde de Borsa İstanbul tarafında vergilendirilmesiyle ilgili başlayan tartışmalar piyasaların risk iştahını geçtiğimiz hafta biraz daha bozulmasına sebep oldu. Bununla birlikte de endeks dün 10.000 puanın da altına sarkmış oldu. Dün yine içeride ödemeler dengesi verisi geldi. Nisan ayında cari açık 5 milyar doların üzerinde gerçekleşti.
Evet.
5.9. Bu da beklentilerin biraz altında. Bununla birlikte şu an için kur tarafında sakin bir görünüm var.
Evet.
Büyük bir ihtimalle bugün yine yatay, hafif aşağı yönlü bir seyir olabilir. Ama 10.150 seviyesinin üzerine aşmamız durumunda burada tepki yükselişlerini görmemiz mümkün olacaktır diye düşünüyoruz.
İsmail, çok teşekkür ediyorum detaylar için, aktardıkların için. Güzel bir gün diliyoruz sana ve Info Yatırım ailesine. Evet, programı noktalıyorum. 10.15'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.